Hocam tekrardan merhabalar. Sizleri Yanıtlıyorum projesine devam ediyoruz.
Merhabalar.
Bu ikinci videomuz. Ben de sizler için yeni sorular hazırladım.
Hay hay. Hay.
Şimdi ilk sorumuza başlayalım. Diş eti çekilme var. Ameliyat olacak, tavsiye eder misiniz? Ameliyatı yine diş eti çekilmesi olur mu?
Hastamızın sorusu sanırım diş eti çekilmesi tekrarlar mı anlamında. Bu güzel bir soru. Diş eti ameliyatlarından sonra diş eti çekilmesinde bir tekrarlama olup olmadığını merak ediyor hastamız. Şöyle söyleyeyim. Burada diş eti çekilmesini belirleyen şey hastamızın ağız hijyeni. Yani hastalarımızın ağız hijyeni. Bu çok hastaya bağımlı bir şey. Yani ben gittim, diş eti çekilmesi için ameliyat oldum, diş etim düzeldi, oldu bitti. Bundan sonra hiçbir bakım yapmama gerek yok, hiçbir şeye dikkat etmeme gerek yok. Artık benim diş etlerim daha çekilmeyecek. Böyle bir durum söz konusu değil. Diş eti sağlığında özellikle ağız hijyeni çok büyük önem taşıyor ve hastalarımızın görmüş oldukları işlemlerden sonra, ameliyatlardan sonra mutlaka ağız bakımına, diş eti sağlığına çok çok önem vermesi gerekiyor. Bunları yerine getirdiği takdirde doktorunun, özellikle ameliyatı yapan DişetiHastalıkları uzmanının uyarılarını, talimatlarını yerine getirdiği takdirde öyle zannediyorum ciddi bir sorun yaşamayacaktır. Ama eğer bakımında hatalar ve eksikler olursa diş eti çekilmesi tabii ki tekrar yaşanabilir. Ameliyat bunu garanti etmez.
Teşekkürler. Hocam ikinci soruya devam ediyorum. Hocam ben diş teli takacağım. Ayrıca benim iki tane gömülü YirmilikDişim var. Doktor çektirmem gerektiğini söyledi. Ben de şu anlık bir ağrı yapmıyor. O yüzden ben çektirmek istemiyorum. Ama doktor diş teli uygulayacağı için dişler hani çekilme bir vasfı oluyor ya, o yüzden YirmilikDişler bu düzelmeye mani olacağı için çektirmem gerektiğini söyledi. Sizin fikriniz nedir? Çektirmeli miyim?
Ortodontik tedaviler öncesinde YirmilikDiş çekimleri çoğu zaman gerekli olabiliyor. Buradaki diş çekiminin sebebi DişAğrısı veya başka bir sebep değil. Tamamen ortodontik tedavi. Dolayısıyla o dişin, yani YirmilikDişin başarılı bir ortodontik tedavi yapabilmek için oradan uzaklaştırılması gerekiyor. Burada doktorun yaklaşımında bir hata olduğunu zannetmiyorum. Yani ağrı olmaması YirmilikDiş çekimine ile ilgili bir durum değil bizler için. Çünkü ortodontik tedavide eğer biz dişleri hareket ettirebileceksek o YirmilikDiş buna engel teşkil edebiliyor ve başarılı bir tedavi için bunların çekilmesi çoğu zaman gerekebiliyor. Hastamızı o konuda doktorunu dinlemesini tavsiye ederim.
Teşekkürler. Hocam üçüncü soruya devam ediyorum.
Evet.
Ben alta tellerim takıldıktan bir ay sonra rutin kontrolüm sonrası 2 gündür ağrı çekiyorum. Normal midir?
Çok normaldir. Ortodontik tedavilerde özellikle tel geçişlerinde, yani ara seanslarda yeni tel takıldığında veya yeni bir işlem yapıldığında dişlere farklı bir kuvvet geldiği için 1-2 günlük, 2-3 günlük hassasiyetler çok normaldir. Hastamız endişe etmesin ama Hassasiyetin, ağrının şiddeti eğer gece uykudan uyandıracak boyuta geliyorsa, uyutmayacak kadarsa veya yemek yemeyi engelliyorsa, bu şiddette bir ağrısı varsa hastamızın mutlaka doktoruyla iletişime geçmesini tavsiye ederim.
Teşekkürler hocam. Hocam bir diğer sorumla devam ediyorum. Diş eti çekilmesinin kesin çözümü yok mudur?
Çok güzel bir soru, harika bir soru diyebilirim. Diş eti çekilmesinin kesin çözümü var mı yok mu sorusu sıklıkla karşılaştığımız bir soru. Şöyledir, diş eti çekilmesinin tipleri var, türleri var. Yani tek bir tip diş eti çekilmesi yok. Bunun farklı farklı türleri var. Bu diş eti çekilmelerinin bazı tipleri kesin çözümü olan diş eti çekilmeleri. Bazı tipleri ise kesin çözümü olmayan diş eti çekilmeleri. Bu tarz diş eti çekilmelerinde mevcut durum iyileştirilebiliyor. Yani mevcut diş eti çekilmesi daha iyileştirilebiliyor ama birebir eskisi gibi olmuyor. Ama bazı diş eti çekilmeleri tiplerinde kesin çözüm olabiliyor ve bu tamamen normale, eski haline dönebiliyor. Çok güzel bir soru. Burada kişinin hangi diş eti çekilmesi tipine sahip olduğunu belirleyecek olan kişi DişetiHastalıkları uzmanıdır, periodontoloji uzmanıdır. Periodontoloji uzmanı hastayı muayene ettikten sonra diş eti çekilmesinin türü hakkında, şiddeti hakkında ve kesin çözümü olup olmadığı hakkında mutlaka hastayı bilgilendirir. Fakat kesin çözümü olmayan diş eti çekilmesi türlerinde dahi mutlaka mevcut durumun daha iyileştirilmesi, daha hafifletilmesi de mümkün. Onu da ekleyelim mutlaka.
Teşekkürler hocam. Hocam son soruyla karşınızdayım. Hocam merhaba, 20'lik dişimi çektirdim. Üstünü de çektirdim ama neden çektiler sol tarafı anlamadım.
Hay hay. Yine çok güzel bir soru. Şöyle ki 20'lik diş çekimlerinde şöyle bir durum söz konusu. Şimdi herhangi bir sebeple, bu ortodontik olabilir, ağrı olabilir, enfeksiyon olabilir, herhangi bir sebeple bir 20'lik dişi çektiğimiz zaman karşısındaki 20'lik diş boşa düşmüş oluyor. Yani karşısında 20'lik diş olmadığında veya herhangi bir diş olmadığında bu üstteki diş aşağıya doğru uzuyor, zaman içinde uzuyor ve karşıdaki mukozaya, diş etine baskı yaparak yaralara sebep olabiliyor, enfeksiyona sebep olabiliyor veya başka problemler yaratabiliyor. Dolayısıyla karşıtı kalmadığı için, çiğneme de yapamadığı için, yani sonuçta karşısında bir diş olmayınca, çiğneme de söz konusu olmayınca genellikle böyle durumlarda bu belli bir sebeple çekilen 20'lik dişin karşısındaki 20'lik diş de ileride başka sorunlara sebep olacağı için çekilebiliyor. Hastamızın yaşadığı durum öyle zannediyorum budur. Endişe etmesin, normal bir uygulamadır.
Teşekkürler hocam.
Hı hı.
Teşekkürler.